العليم.
Amin.
وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
Amin.
واهدني ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم.
Amin.
ببركة ختمات القرآن العظيم وبحرمة من أرسلته رحمة للعالمين. واعف عنا يا كريم، واعف عنا يا رحيم، واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين.
Amin.
اللهم زينا بزينة ختمات القرآن العظيم وشرفنا بشرافة ختمات القرآن العظيم وألبسنا بخلعة ختمات القرآن العظيم وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة ختمات القرآن العظيم.
Amin.
وارحم جميع أمة محمد يا رحيم يا رحمن يا رب العالمين. Ey ol emile bilinen ve bilinmeyen, görülen ve görülmeyen sayısız alemleri yaratan, yok ol emile ise ulu varlığından başka her şeyin helak etme gücüne sahip olan, adalet kılıcı ile zalimin zulmünü kıran, zalimden mazlumun hakkını aheste aheste alan, varlığının önü ve sonu olmayan, bize şah damarımızdan daha yakın bulunan Hazreti Kur'an-ı Kerim'i biz indirdik ve gene şüphesiz ki kıyamete kadar onun koruyucusuyuz diye buyuran, esirgeyen ve bağışlayan Yüce Mevlamız.
Amin.
Şu anda Kastamonu'nun yıllarca hizmet etmiş olan şu güzel binasında saygıdeğer kardeşlerimizle birlikte öncelikle zatına sonsuz hamd ve şükranlarımızı arz ediyoruz ki bizleri yaşadığımız şu fani aleme bütün canlı varlıklar içerisinde insan olarak, insanlığın içerisinde de Müslüman diyarında Müslüman ana ve babadan yine Müslüman olarak dünyaya gönderdin Allah'ım. Bu vesileyle sana sonsuz hamdü senalar olsun Rabbim. Ya Rabbim, yine senden arzumuz odur ki bizlere ne kadar ömür verdin ise o ömrümüzün sonuna kadar yine Müslüman olarak hayatlarımızı devam ettirmeyi ve her Müslümana müyesser olacağı o son anda ise sana dönerken kamil bir iman ile sana dönmeyi arz ediyoruz. Bu arz ve isteklerimizi bizlere lütfeyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin.
Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve selleme yine bu mekandan bütün kardeşlerimizle birlikte sonsuz salat ve selamlarımızı arz ediyoruz. Şefaatleriyle birlikte bizlerden hoşnut ve razı eyle ya Rabbi.
Amin.
Ey güzel Mevlamız, sırf senin rızanı kazanmak ve bütün geçmişlerimizin ruhlarının şad olması için ve geleceğimizin kazasız, belasız, bütün olumsuzluklardan arınarak ya Rabbel Alemin, sırf senin rızanı kazanmak için kardeşlerimizin okumuş olduğumuz 5 adet hatmi şerifi, yine kıraat eylemiş olduğumuz Yasin-i Şerifleri, diğer sureleri dergâh-ı uluhiyetinde kabullerin en güzeliyle makbul eyle ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım, elde edilen ecir ve sevabı öncelikle alemlerin sultanı, kainatın efendisi Hz. Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin aziz, mübarek, mutahhar, latif ruhu şeriflerine hediye ve hibe ediyoruz. Vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Peygamberimizden önce gelmiş olan nice nebilerin, rasullerin ve peygamberimizle sohbet etmiş, aynı anda onunla konuşmuş olan sahabe-i kiram efendilerimizin, tabi'in, tebe-i tabi'in efendilerimizin, dünya üzerine meftun bulunan bütün Allah dostlarının, Hazreti Kur'an-ı Kerim'e ve güzel dinimize hizmet eden üstadlarımızın, hocalarımızın ve cennet vatanımızı bizlere canlarıyla, kanlarıyla, mallarıyla miras bırakan ve bırakmaya da devam eden aziz şühedanın ve yine bu uğurda senin rahmetine kavuşmuş olan tüm gazilerimizin, özellikle iman ile yaşamış, iman ile senin rahmetine kavuşmuş olan bütün kulların ruhlarına hediye ve hibe ediyoruz. Vasıl eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin. Bu gece burada toplanmamıza vesile olan yapılan ikramları yiyenlerden, hazırlayanlardan Rabbim razı ol Allah'ım. Yediğimiz bu taamları bütün vücudumuza, hastalıklarımıza şifa eyle.
Amin.
Dertlerimize deva eyle Allah'ım.
Amin.
Okunan Hatmi Şerif'in sevabından da burada bulunan tüm kardeşlerimizin ahirete intikal bütün geçmişlerimizin ruhlarına hediye ve hibe ediyoruz. Vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Her birerlerinin kabirlerini pürnur, makamlarını cennet, komşularını ve komşularımızı yarın kıyamet anında Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem olmasına vesile eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya İlahel Alemin, yaşadığımız şu cennet vatanımızda hepimize birlik, beraberlik nasip eyle.
Amin.
Birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi bozmak isteyenlere fırsat verme Allah'ım.
Amin.
Ya İlahel Alemin, aziz vatanımız üzerinde kirli oyunlar oynatmak istiyorlar. Öncelikle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek hadislerine buyrukları gibi onları ıslah eyle. Şayet ıslah olmazlar ise Kahhar ismi celilin hürmetine kahrı perişan eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya İlahel Alemin ve ya Erhamer Rahimin. Bu akşam bizi burada topladığını gibi yarın da kıyamet gününde cümlemizi aynı anda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sofrasında da buluşmamızı cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve ya Erhamer Rahimin. Bu akşam burada güzel cennet vatanımızın geleceği için yerel seçimler yapılacak inşallahurrahman. Bu seçimlere kazasız belasız bütün olumsuzluklardan arınarak hazırlanmayı cümlemize nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Her birerlerimizi beladan, kazadan, tüm musibetlerden muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
Yıllarca cennet vatanımızın bu köşesinde saygıdeğer güzel Kastamonumuzda hizmet eden başta Süleyman Yücel kardeşimize, Turhan Bey kardeşimize hayırlı uzun ömürler ihsan eyle. Kendilerinden razı ol ya Rabbi.
Amin.
Yine bu bayrağı alacak olan ilimizde Hayati Bey kardeşimize ve Tosya ilçemizde Mustafa Bey kardeşimize ve güzel ilçelerimizde bu hizmete talip olan saygıdeğer kardeşlerimize çıkmış oldukları bu yollarında kendilerine başarılar ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım bizim niyetimiz halis, bizim niyetimiz, arzumuz, amacımız senin rızanı kazanmaktır. Bizleri rızana uyabilenlerden eyle, rızanı kazanabilenlerden eyle.
Bu yolda hepimize üstün başarılar, gayretler ihsan eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin. Hepimizin bu yolda birlikte, beraberlikte, kardeşlik duyguları içerisinde devam edebilmemiz için her birerlerimizin vücutlarının sağlık, sıhhat ve afiyete daim olması için, bütün geçmişlerimizin ruhlarının şad olması için, her birerlerimizin kurmuş olduğumuz yuvalarımızda eşlerimizle beraber, çocuklarımızla beraber hayatımızın sonuna kadar huzur içerisinde, birlik beraberlik içerisinde, istişare içerisinde ömürlerimizi sürdürebilmemiz için, hayırların fethi için, şerlerin defi için buraya uzaktan ve yakından teşrif eden bütün kardeşlerimizin gönüllerinden, kalplerinden gerek dünya hayatı için, gerek ahiret hayatı için ne geçiyorsa onların en hayırlarının kendilerine nail olması için Rabbim bilhassa senin rızan için Lillahi Teala Fatiha.